Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor Speedrun Dünya Birincisini izleyeceğiz. Hemen yazıyoruz. Hello Neighbor. Burada bakın ani yani bakın glitchless on iki elli sekiz. Neden? Çünkü bu şey olarak e, hiç bug kullanmadan bakın Xbox sekiz elli altı, PlayStation sekiz otuz bir, Switch yani Nintendo Switch göstermiyor. Mobilde göstermiyor. P PC P C'de beş beş dakika elli iki saniye. beş dakika elli iki saniye. Ama en son gördüğümde beş elli yedi. O yüzden ben beş elli yediyi izleyeceğim. Hemen hemen F beş atıyoruz. Ya nasıl internet yok Allah aşkına. beş elli yedi evet. Neyse karpuz. Bakın buradan F P S'ini düşünerek başlıyor oyunda. Buradan böyle topa yetişerek hemen kendini şey yapıyor. Yine televizyon bug'ıyla şey yaptım. Burada geliyor. Yine panoyu alıyor. Zaten panoyu fırlatıp buradan kutuyla televizyonu alıyor. Sonra kutuyu eline alıp kendine zıplatmaya çalışıyor. Buradan tabağı alıyor. Televizyonun elinde bunny yapıyor. Sonra bakın. Burası önemli. Bakın buradan şuraya, bakın şu çizginin üzerinde bak şuraya şu yapıp koyup bakın. Böylelikle buraya geçmiş oluyor ve kapıyı açıp şey yapıyor. Yani geri gidip yani e, birinci bölümde bo- Bodrum'a geçerken aynı yaptığı bunny'yi yapıyor. Ama kapıyı açması gerekiyor. O yüzden hem E'ye durmadan basıyor, spam atıyor. Ben burada bir animasyonumuz var. Burada tabağı tabağı çok fazla tuttuğu için o yüzden kendini burada şey yapamıyor. Öldüremiyor. Onun için komşuya geri dönüyor. Komşumuza. İkinci bölümde atlamaya çalışıyor.
Bir açtı. Hemen buraya biliyoruz. Açtık. Bunu aldı bakın. Buraya gelip burada şey yaptı. Benim de on dört dakika speedrun'ımda bu taktiği uygulamıştım. Buradan hemen alıyorum. Ama bug'lı olan şeyin mektubu. Bu arada glitch'li versiyonu bu. Burada bir ses gidiyor geliyor.
Okay.
Ben televizyona direkt <laughs> yardırıyor.
Whatever.
Ay, şey. Sonra burada sandalyeyle uçuruyor. Sonra buraya gelip bakın. Bunun ee, nasıl yapıldığını bilmiyorum ama abimizin kanalını aşağıya vereceğim. Ya da nasıl bu speedrun'ı nasıl yaptığını vereceğim aşağıya. Oradan izleyebilirsiniz. Buradan gelip bug'ını yapıyor yine glitch'ini. Sonra burada şey yapıyor. Bu arada baktıysanız hiçbir görevi yapmadı. Sonra buradan gelip o iki panoyu da aradan alıyor. Glitch'li yine. Burada arkasını dönüp buradan şey yapıyor. Ama benim yaptığım glitch daha başkaydı.
Okay.
Ben orada kendimi zıplatıp tellerin üstünde bekliyordum. Bu biraz zaman kaybettiriyordu. Bakın. Orada L şekli olan şeyi aldı. Olan ee, tuğlayı aldı. Sonra neden? Çünkü neden onu aldı? Çünkü başkalarının hiçbir şekilde hitbox'ı yok. Buradan kendisini zıplatıyor panoyla. Bakın. Yine aynı yöntemi uyguluyor. Çünkü hitbox'ı olduğu için. Aynı araba lastiğinin de hitbox'ı vardı.
Oh, this is like record pace if I'm really good.
O yüzden ben buna hitbox glitch'i diyeceğim. Ama buradan finale geliyor. Tam buraya gelip kaykayla şey oluyor. Burada o şeyin biraz farklısını yapıyor.
Okay. Why am I lightheaded, by the way?
Ben buradan kaykayla gidiyor. Zıpladı. Tam atlarken zıplıyor ki çok böyle yükseğe çıksın. Bayağı. Ben buradan çift zıplamayı kullanıp bakın. Böyle yaparken evet böyle şey yaptım.
Yes!
Bakın. Bakın. Şu aralıktayken bakın şu, şu aralıktayken bütün bariyerleri geçebiliyorsunuz. Ben o bariyerin tam şeyinde zıpladı. Ve hızlı şey yaptığı için evet. Burada şeyin
Yes! Oh!
sesi biraz kısmam lazım.
Oh! Yes! Finally! Oh my god! Yes! I don't even care that it's not world record.
Tık sesi yapıyor.
I got sub six.
Şimdi üç dakikada e, finalin sonuna geliyor.
Yes! Oh my god!
Zaten iki dakika burada şey yapıyor.
Oh! Finally! I don't even care That it's not record. I got it. Oh my god. Finally. Oh my god. Dude. What? Dude.
Çıldırdı adamımız.
Finally! I don't even care
Ay bakın buraya geldi. Oradaki şeyi gördünüz değil mi? Oradaki yani arkasında bir yer vardı. O arka o yer düştüğünde demek ki o e, çocuk kalktı anlamına geliyor.
that it's not record. I do not care. <sighs> Oh my god. Dude.
Evet bakın kalktı gidiyor şu an.
Dude.
Onun anlamını gösteriyor.
Dude, I'm gonna turn on my camera for fun.
Burada yirmi beş saniye şeyi kesiyor.
<laughs> I don't even know if you can see anything. Oh my god. Hey guys, um, yeah.
Burada şey yapıyor orayı.
What? Oh, I'm tingling.
Şey. Heh. Burada şey yapıyor.
Dude. I, I don't know if that'll make it invalid.
Kamera işi yaptı burada.
I think it's still fine because I have raw file.
E, webcam çekiyor şu an.
But oh my god. Finally. Oh my good god. I I don't know how that ended up. Oh my god. I did it!
Durdurup şey yapıyor. Bakın burası önemli. Burada normal zıplayamıyorsunuz. O yüzden zıplayınca eğilip öyle devam etmeniz gerekiyor.
Dude, after wanting to give up so many times, after wanting to give up so many damn times, I did it.
Bu sefer böyle zıplayıp atlayabiliyorsunuz. Bu arada sürüm bir nokta bir nokta altıda oynuyor.
To anybody who doubted me, you can go fucking
Burada yine şey yapıyor ve böylelikle bitirmiş oluyor. Evet, dünya ikincisini izledik bu sefer. Buradan birincisini de ee, onu da izleyeceğiz. Umarım videomu sevmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.